Dünyada böyle bir yer yok ya. Buradan bir poşet kum almaya çalışırsınız. Bir avuç, ağır cezaları var. Sedir Adası ile ilgili, Kleopatra Adası ile ilgili tüm detaylar bu videoda arkadaşlar. Şu suyun güzelliğine bakın. Evet, E-Devlet'e giriyoruz. Müze kart işlemleri. Buraya gelmenin maliyeti arkadaşlar, gidiş dönüş kişi başı. Girişte ücret ödedikten sonra ekstra şezlonglar için para vermiyorsunuz. Şu an vücudumdaki tüm negatif enerjiden arınıyorum. Harika bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Sedir Adası'ndayım ama öncelikle tüm babaların Babalar Günü'nü kutlarım. Sedir Adası'na nasıl gelinir? Hangi rotaları kullanırsanız daha avantajlı olursunuz? Giriş ücretleri nelerdir? İçeride bir adet işletme bulunuyor. Menü fiyatlarını da göstereceğim size. Ve ayakkabıyla ya da terlikle basması yasak olan çok özel bir kumu var buranın. Denize de gireceğim sizler için. Tüm detaylara yer vereceğim arkadaşlar. Harika bir vlog çıkardım. Hadi gelin başlayalım. yirmi beş dakika sürüyor ortalama arkadaşlar. Çamlı Köyü'nden Sedir Adası. İsim neydi?
Hamdi.
Hamdi Özgür, ben de memnun oldum. Şimdi Hamdi kardeşim az önce yardımcı oldu bize. Sabah dokuzda Sedir Adası açılıyor. Buradan ilk shuttle ne zaman Hamdi kardeşim?
Abi dokuz buçuk on gibi başlıyoruz.
Akşam son dönüş saat altıda.
Bugün altıda.
Bugün.
Normalde yedi, yedi buçukta.
Çünkü akşam beş altıdan sonra bir fırtına gibi bir durum varmış. Devletten müze kartımız vardı zaten. Babam altmış beş yaş üstü olduğu için <laughs> ücretsiz girecek. Ben de iki yüz elli liraya gireceğim. Normalde beş yüz lira. Saat başı mı kalkıyor yoksa dolunca mı kalkıyor mu?
Buradan kalkışlarımız abi aşağı yukarı yirmi yirmi beş dakikada bir saatte bir kalkıyor yani.
Yani Sedir Adası'na gitmek için bir alternatifiniz daha var aslında. Kendi tekneniz yoksa Akyaka'dan sabah on birde kalkan tekne turlarını kullanabilirsiniz. Birkaç koyu geziyor. İşte Mağara Koyu, Lacivert Koy, Ziraatçılar Koyu, Sedir Adası ve İncekum. Sedir Adası'nı gezmek isteyenleri bırakıyor Sedir Adası'nda. Girişinizi yapıyorsunuz. Şöyle bir saat kadar, bir buçuk saat kadar. Tekne İncekum'a gidiyor. Dönüşte sizi tekrar alıyor Sedir Adası'ndan. Teknemize geçiyoruz arkadaşlar. Güzel tatlı bir rüzgar var bugün. Kolay gelsin. Şöyle kıyı şeridinden gidiyoruz. Karşıda göstereyim size. E, mağara adası. Bu koyun arkasında İncekum var hemen. Geçen hafta tanıtmıştım. Sağ üst köşeye bırakıyorum İncekum'u. E, bütün detaylara yer vereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Bakar mısın ya?
Evet.
Gökova Körfezi gerçekten başka bir boyut. Karşıda yine Akyaka'dan gelen bir tekne var. Muhtemelen lacivert koyu burası ya da Ziraatçılar koyu.
Buranın doğası müthiş. Denizi.
Arkadaşlar karşısı Fenerli Ada. Adanın şöyle sağ tarafında arkada küçük bir feneri var. O yüzden ismini Fenerli Ada koymuşlar. Buradaki bütün adalar sit alanı arkadaşlar. Antik döneme ait olduğu için antik kalıntılar mevcut. Tarihi, kültürel miras açısından gerçekten hazine niteliğinde. Bakın tarihi bazı kalıntıları görürsünüz arkadaşlar. Bunlar işte küçük kiliseler, şapeller, böyle kıyıya yapılmış gözlem alanları falan var. Fenerli Ada'nın yanından geçiyoruz şu an. Sedir Adası'na doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şu karşıda görmüş olduğunuz kıyı Sedir Adası'na ait. Şimdi arkadaşlar hemen E-Devlet uygulamanızı açıp hazır hale getirin. Kimseyi de bekletmemiş olursunuz. Sıra oluyor çünkü tekneden iner inmez. Evet, E-Devlet'e giriyoruz. Müze kart işlemleri gördüğünüz üzere aktif diyor. Ne zamana kadar aktifmiş? Temmuz, sekiz Temmuz'a, yani yaklaşık bir ayım daha var. Kare kodla giriş yapa tıklıyorsunuz. Kare kod oluştur diyorsunuz. Bu hazır bir şekilde uygulamayı kullanırken izin ver. Evet, müze kartım. Bunu okutacağım ben. İndirimli olarak gireceğim. Babalar gününde babama Çamlı Köyü'nde çilek toplattım.
Ya, para harcama.
Sedir Adası'na getirttim. Para harcatıyorum. Kolay gelsin. Şimdi turnikeden arkadaşlar biletlerle girişimizi yapıyoruz.
Böyle. Benim işim.
Teşekkürler, kolay gelsin. Evet, biletler de bunlar. Sedir Adası çok önemli bir ada. Diğer ismiyle Kleopatra Adası. Bir sit alanı, çok değerli bir alan. Bakın çok zemine basmanızı istemiyorlar. Böyle ahşap platformlar yapmışlar yürümeniz için. Bu bence çok güzel bir hareket. Hem yürümenizi kolaylaştırıyor hem de böyle kültürel miraslarımızı korumuş oluyoruz. Burada yol üçe ayrılıyor. Burada şöyle bir alan var. Bu alana girmiyoruz zaten. Bu alan kapalı bir alan. Burada sağda Kıstak Kilisesi var. Ayak basmanın yasak olduğu, terlikle, ayakkabıyla ya da başka malzemeyle denize giremediğiniz, denize girmek için özel olarak yapılmış bir alanı kullandığınız kısmı tanıtmak istiyorum. Evet, yavaş yavaş ben buradan görüyorum. Hemen oraya yaklaştıkça size daha güzel bilgi vereceğim. Çok dolu değil, şezlonglar boş. Hemen o bilgiyi vereyim. Girişte ücret ödedikten sonra ekstra şezlonglar için para vermiyorsunuz arkadaşlar. Bir tane sol tarafta işletmesi var. Şuradan bir baba seyirden gel bir bakalım şöyle. Önce bir inceleyelim beraber. Bakın arkadaşlar, sahilin önü kapatılmış iplerle, halatlarla. O kısma geçemiyorsunuz. Hiçbir şekilde ayak basamıyorsunuz. Yasak. Ben hemen buradan bir fotoğraf alayım. Göstererek ilerleyeyim size. Suyun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Cam gibi. İnce kumda da bu denizi görmeniz mümkündü ama buranın kumunun yapısı denizi daha da beyazlaştırmış. Yani suyun berraklığını daha da ortaya çıkarmış.
Esta bomba puertorriqueña, yo te la traigo de Cupey, de Vega Baja y de Santurce.
Bakın ne diyor? Anadolu'nun hiçbir kıyısında benzeri yokmuş. Sıradan bir kum değil. Bilimsel literatürde aragonit kum olarak geçiyor. E, aragonit kalsiyum karbonattan oluşan bir kum türü ve dünyanın çok az yerinde var. Bunun da en güzel örneklerinden biri bizim ülkemizde Muğla'da. Bu kumların oluşması doğal, yani yapay bir kum değil ve milyonlarca yıl sürebiliyormuş. Ya buranın en e, önemli efsanelerinden biri Kleopatra'nın aşk hikayesi aslında. Sedir Adası'nın e, en çok bilinen hikayesidir bu. Mısır Kraliçesi Kleopatra ve Roma komutanı Marcus Antonius'un aşkına dayanan bir yer. Antonius abimiz onun için Mısır'dan özel olarak bu kumu gemilerle getirmiş. Bakın hemen şunları alalım. Şu çöpleri. Millet sigarasının izmaritini bile atmış. İçer içer atar. Gayet güzel. Nasıl istersen arkadaşlar, e, Sedir Adası'nda, Kleopatra Adası'nda bir tane işletme var. Burada tüketebileceğiniz e, malzemeleri de sıralamışlar. Hani şortunuzu vesaire unuttunuz diyelim. Burada alışveriş yapabileceğiniz bir alan da var. Fiyat bilgisine de bakalım. Bakın güneş kremlerinden şortlara kadar burada yazıyor. Ne kadarmış? bin üç yüz elli lira şort. Ben fiyatlar konusunda artık yorum yapmayacağım. Hani uygun ya da pahalı gibi ifadeler kullanmayacağım. Siz fikirlerinizi lütfen yorumlara bırakın. Hazır yorum yapmışken de bir beğen butonuna basın lütfen. Çok değerli. Hype yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hype yaptığınız sürece benim videolarım daha çok ön plana çıkıyor. Dolayısıyla daha çok kişiye ulaşıyor. Çekim yapıyorum bir sakıncası yoksa. Siz de çekebilirim yani. Git diye demedim bu arada. Yanlış anlama sakın. Şey, hem fiyatlara bakıyorum da. Teşekkür ederim. Mesela havlu da var burada arkadaşlar. Ne kadarmış? dört yüz lira.
Müze kartıyla yüzde on indirim oluyor.
Ha, müze kartları yüzde on indirim var.
Evet, hediyelik eşyalar.
Harikasın. Bak çok güzel bir detay vardı. İsim neydi bu arada?
Ender.
Özgür, ben de memnun oldum. Ender kardeşim. Bütün ürünlerde mi? Mesela yani aynı şekilde yiyecek içeceklerde de oluyor mu?
İçecekleri de oluyor. Türk kahvesi, su, çay, sandviç çeşitlerimizde yüzde elli indirim oluyor.
yüzde elli. Bu
Diğer yiyecek ve içeceklerde yüzde yirmi, hediyelik eşyalarımızda yüzde on.
çok iyi. Merhaba.
Ayrıntılı bilgi alabilirsiniz.
Hemen geleceğim birazdan. Çok sağ ol abi. Hemen geliyorum. Bakın arkadaşlar burada pırıl pırıl çok güzel bir şekilde dizmişler. Fiyatlar bunlar. Örneğin reklam değildir bu arada. yüzde yirmi indirimli şunlar. Ama şu tezgah içindekiler çay ve su ve kahveyle beraber yüzde elli indirimli. Çok güzel. Bakın hediyelik eşyalar var. Evet, burada menü fiyatlarımız var. Bakın burada alerji olanları da uyarmışlar. Yani her şey gayet güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde anlatılmış arkadaşlar. Fiyatlara bakın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol, vakit ayırdınız. Kaçayım ben buradan yavaş yavaş. İnsanların da arasında. Burada bakın soğuk içecekler var. Ha, fiyatı var burada. Mangolu, çilekli, frozenlar, buzlu içecekler arkadaşlar. Limonata var iki yüz lira. Bardak boyutu da şu. Yani küçük bardak da değil, orta boy kahve bardağı. İşiniz rast gitsin. Görüşürüz.
Evet, şöyle bir alanı göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada soyunma kabinleri var. Yine ahşap bir şekilde, doğaya uyumlu bir şekilde hazırlanmış. Ortalıkta dolaşan tavukları, horozları görebilirsiniz. Böyle minik minik kayalıklar var ama yürümenize çok engel olmuyor. Babam çilek yıkamış. Hemen şöyle alalım. Kendimiz topladık arkadaşlar çilekleri. Lavabolar tertemiz. Aynen. İşte gayet güzel bir işletme arkadaşlar. Hani darmadağın değil. Tabii kalabalık da makul ölçüde bugün. Çok büyük bir kalabalık yok. Tatlışlar gelin bakayım buraya. E, şu bölgelere kadar şezlonglar yayılıyor. İleriye kadar. Şöyle göstereyim. Hatta burada e, şöyle kayalıkların üstüne, gölge alanlara da şezlong taşıyabilirsiniz, koyabilirsiniz. İleride bir tane işletme tarzı bir yer var ama sağ tarafta bir kilise daha var. Oraya Akyaka Tekne Turu tanıtımında yer vermiştim. E, tabii burası arkadaşlar e, bir hafta sonra yani okullar kapanınca e, çok yoğun olacak. Yani böyle şezlong falan bulmanız çok mümkün olmayabilir. Ada içinde konaklayabileceğiniz herhangi bir yer yok. Yani sit alanı da olduğu için zaten böyle bir şeye izin verilmiyor. Akşam oldu mu malzemelerinizi toplayacaksınız, gideceksiniz evinize. Bayağı bir cırcır böceği var. Bazı köylüler cırcır böceklerinin sesinden, ses şeklinden havanın nasıl olacağını tahmin edebiliyorlar. Ben daha o seviyeye gelmedim. <laughs> Solumuzda işletme kaldı. Bu ahşap platformları, yolu takip etmek isterseniz şöyle uyarılarla da karşılaşacaksınız. Bakın. Yani bu şunu okumak bile heyecan veriyor. <laughs> Görmek isterim yani bir vahşi hayvan. Sadece denizi için gelmeyin buraya. Gezin, yürüyün. Yani yüzyıllardır burada duran taşlara bakmak bile farklı hissettiriyor gerçekten. Burada Agora bölümü var arkadaşlar. Neydi Agora? Agora aslında bedesten gibi, çarşı gibi bir anlamı ifade ediyor. Zamanında işte burada dükkanlar varmış, yan yana sıralı dizili. E işte insanlar hem depo olarak buraları kullanmışlar hem de, hem de alışveriş işlerini gerçekleştirmişler. Tiyatroya geldik. Çok güzel bir alan arkadaşlar. Ben ilk geldiğimde de çok büyülenmiştim buradan. Güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Akyaka'dan gelen bir tekne turu var. Yayınladığım yerleri muhakkak gezin. Karşıda Sakar Dağı, Gökova Körfezi'ne kıyı boyunca eşlik eden bir dağ. Muğla'ya giderken de bu Sakar geçidini tırmanıyorsunuz. Deniz manzarasını size göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Hemen çıkacağım şu taşların üzerine. Buraya çıkabiliyorsunuz. Açmışlar. Huu. Şu manzarayı görmek için buraya gelinmez mi? Değmez mi buraya gelmek?
Hemen şu basmanın yasak olduğu kumlara doğru gidip iznimizi alıp bir denize girelim sizinle. Çok merak ediyorum ve heyecanlıyım. Bilin bakalım Sedir Adası'nın ismi nereden geliyor? Adada sadece sedir ve çam ağaçları kalmış bugüne kadar. Başka hiçbir ağaç bulunmuyor. Dolayısıyla ismini de oradan alıyor ve az önceki anlattığım hikayeye bağlı olarak Kleopatra Adası da deniliyor buraya. Bence Sedir Adası demek daha güzel. <laughs> Evet, burası sarnıç alanı. Hatta bu gibi sarnıç alanlarında aslında böyle e, oyuklar, çukurlar falan e, olur. Arka tarafında kalmış olabilir. Böyle çukurlar, delikler, oyuklar görebilecek miyiz? Sular saklandığı için he, belki şurasıydı, kapattılar. Evet, bakın. Evet, burayı taşla kapatmışlar. Deliğin üzerini kapatmışlar. Suyun çıkış noktası, depolama noktası olabilir. Sarnıca doğru aktarılır o su. Videodan keyif alıyorsanız arkadaşlar bir beğen, yorum yapın, sormak istediklerinizi sorun, abone olun. İzlenme sayıları benim için ideal. Önemli olan zaten takipçi sayımın üzerinde izlenmeler elde etmek. Benim öncelikli hedefim odur. Evet, sahile doğru hemen geliyorum ve o güzel anı sizinle paylaşmak istiyorum. Yani muhtemelen iz kalacak üstünde, yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar şu platform, halatlık platformdan bu tarafa geçemiyorsunuz. Önemli olan bu. Hiçbir şekilde diğer tarafta olsanız bile terlik, ayakkabı ya da benzeri deniz malzemesi kullanamıyorsunuz. Çok sıcak suyu sevmem. Ben biraz soğuk deniz severim. Özellikle mesela Gelibolu'nun, Çanakkale'nin denizini de çok severim. Orası buradan daha soğuk oluyor. Burada bir can kurtaran alanı var. Terliğimi çıkarıyorum. Bakın burada terliklerinizi çıkardığınız bir alan var. Bu platform üzerinden denize doğru gidiyorsunuz. Buradan bir poşet kum almaya çalışırsınız. Bir avuç. Merak edersiniz. Çantanıza atarsınız. Kendinizi açıklayamazsınız. Ağır cezaları var. Kuma bakın arkadaşlar. Bakın. Gerçekten şey, farklı bir şey hissettiriyor. Yani diğer kumlara hiç benzemiyor. Sanki içinde böyle başka malzemeler varmış gibi. Çok özel bu kum gerçekten. Bakın. Böyle hamur gibi, kum gibi, işte hamur oyuncak gibi, daha böyle parmaklarınızın arasında kayan bir dokuya sahip. Evet. Evet. Aynı kum zaten. Batıyor arkadaşlar. Kum hemen batıyor. Evet, şurada bakın. Ee, böyle kayalık alanlar da var aralarda. Hani ayağınızı rahatsız edebilecek hiçbir şey yok. Ve güzel olan şey, bu kum burada sınırlı değil. Yani burayla sınırlı değil. Tamamen ileriye, derinlere doğru yayılan bir yapıya sahip. Ve hemen derinleşmiyor da. Yani yüzme bilmeyenler de çok gönül rahatlığıyla işte yirmi otuz metre kadar ilerleyebilir. Zaten anlarsınız. Bakın insanlar ayakta duruyor aslında. Şu alandan gireyim. Ortadan.
<laughs> Evet, biraz hemen taşlık, düz bir taş taşa basıyorsunuz. Biraz kayıyor. Hani dikkat edersiniz. Evet, su güzel, sıcak. Ne çok soğuk ne çok sıcak. Küçük küçük balıklar var. Tabii kameradan görünmez belki ama. Çok güzel arkadaşlar, bakar mısınız ya? İnsan büyüleniyor. Şöyle biraz üstümü de ıslatayım da. Çok güzel ya. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle manzarayı da şöyle çevreleyeyim sizin için. Bakın. Vahu. <laughs> Harika, harika. Buradan bir fotoğraf alınmaz mı ya? <laughs> Evet, su seviyesi göğüs hizama geldi. Şu an vücudumdaki tüm negatif enerjiden arınıyorum. <laughs> Öyle hissediyorum yani. Böyle auralar halinde, renkler halinde çıkıyor vücudumdan. <laughs> Öyle hissediyorum yani. Buraya gelmenin maliyeti arkadaşlar, gidiş dönüş kişi başı beş yüz lira ödedikten sonra bir de müze kartınız varsa iki yüz elli lira Sedir Adası'na girişte ödüyorsunuz. Toplam yedi yüz elli lira. Yani yedi yüz elli lira bir kişinin maliyeti. Şezlonglara, şemsiye falan yok zaten. Para ödemiyorsunuz. Kendi sandalyenizde, masanızda gelebilirsiniz. Bu arada dışarıdan yiyecek de getirebilirsiniz. Tüketebilirsiniz. Yani illa buradaki işletmeyi kullanmak zorunda değilsiniz. Bu güzel bir detay. Hemen etrafı da göstermek istiyorum size. Bakın böyle kayalıkların olduğu alan. Burada her yer ada, koy. Şöyle Sakar Dağları'na karşı. Şu suyun güzelliğine bakın arkadaşlar. Sedir Adası ile ilgili, Kleopatra Adası ile ilgili tüm detaylar bu videoda arkadaşlar. Şu suyun güzelliğine bakın. Dünyada böyle bir yer yok ya. Arkadaşlar kocaman bir balık var suyun içinde, bakın gidiyor. Bakın bakın. Yürüyebildiğim kadar yürüyeceğim. Geriye doğru, iyice derine doğru gideceğim. Biraz derinleştikten sonra tekrar tekrar sığlaşıyor herhalde. Şu an daha değil. Yok, sığlaşmıyormuş arkadaşlar. Şöyle kamera, aman. Kameraya. <laughs> Muazzam ya. Arkadaşlar. Gerçekten çok güzel.
Arkadaşlar çıkarken dikkat edin. Bu burası kıyı kısmı kayıyor. Ayakkabı kullanmak da yasak olduğu için terlik. Dikkat etmek lazım. Yani kayıyor gerçekten. Duşa giriyorsun muhakkak. Duş almadan çıkmıyoruz.
Muğla'nın doğası, denizi bir başka.
Bir başka değil mi?
Gerçekten bir başka.
Şimdi sen Foça'dan geldin baba. İzmir'in denizi mi, Muğla'nın denizi mi? Muğla'nın değil mi?
Muğla'nın denizi daha güzel.
Evet.
İzmir'de böyle girecek koylar, plaj türü pek yer yok.
Çok yok.
Olan yerlerde club olarak tutulmuş, beach olarak
Foça'dasın. Evet. Beach olarak. Kıyı kanununa göre normalde girile, girilebilir.
denize gireceksin ama stres olacak.
Değil mi? Öyle bir şey de var şimdi.
Yani
Keyfin kaçacak. Ama Foça'nın içinde herhalde bir iki tane ufak koy var. Boncuk muydu bir tanesinin adı?
ha, Çanak koyu.
Ha, Çanak koyu vardı.
Ama çok küçük. Buranın yarısı kadar.
Evet, kayalık ama.
İnmek ayrı bir dert, kayalık. Hadi indin diyelim.
Evet.
Büyük plajlar olmadığı için oraya yazın çok yığılma oluyor.
Evet.
Oturacak yer bulamıyoruz.
Evet, artık şimdi buradan sonra da İzmir'de denize sen çok keyifle giremezsin.
Kesinlikle bizim yerimiz Beş Kapılar. Beş Kapılar Kalesi.
Evet.
Gene nerede?
Temiz mi peki? Foça'yı güzel yapan ne sence? Eski Foça'yı.
Eski Foça'yı insanı kültürü diyeyim. Kültürlü bir yer.
Hmm.
Genelde emekli yeri ama şey, kaliteli kariyer sahibi insanların.
Eğitim seviyesi yüksek.
Eğitim seviyesi yüksek. Sit alan olduğu için boş alanlar fazla.
Evet.
Ee, o boş alanlar da pek temizlenmiyor.
Kiralar nasıl?
Kiralar yüksek.
Yüksek değil mi?
Yüksek. Kiralar yüksek.
Zaten yer de yoktur. Küçük bir alan çünkü.
Sit alanı yapılaşma yok.
Evet, yapılamıyor.
Artık yapılaşma yok.
Alan evet, genişleyemiyor.
Dar alan. Ama buranın şeyi, yiyecekler, restoranlar, mesela bu gezdiğimiz yerler çok daha ucuz mal.
Evet. Evet. Ama ben seni genelde köy restoranlarına götürdüm.
Ha,
Mesela Marmaris merkeze gittiğimiz zaman ya da içmeler, bazı merkezi noktalar e, oldukça pahalı.
ha. Doğrudur. Balık restoranları, o kıyı restoranlar.
Gibi, evet.
E, bizim orada Foça da çok pahalı yani.
Evet, kafa kafaya zaten ben baktım geçen sene.
Yani hemen hemen.
Evet.
Doğrudur.
Babalar gününü kutlarım tekrar.
Teşekkür ederim.
Tüm babalarını da kutlayalım buradan.
Kutlayalım. Teşekkür ederim.
Sedir Adası ile ilgili tüm detayları size aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra burayla ilgili tüm bilgilere ulaşmış olursunuz. Olur da atladığım bir şey varsa lütfen yorumlara bırakın. Sormak istediklerinizi sorun. Takip ve beğenilerinizi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.